Egemen'le Pokemon FireRed'e hoş geldiniz. Şimdi ilk olarak burada nasıl oynanacağını öğretiyor ki ben biliyorum. Şimdi Profesör Oak bizim bilgilerimizi isteyecek. Aşağıdakileri isteyen okuyabilir. Çevirerek. Şimdi ismimizi söyleyeceğiz. Ben kendi ismimi yazıyorum işte. Şimdi bu Profesör Oak'un torunu ve bu bizim düşmanımız olacak. Animede bunun adı Gary'ydi. Ondan dolayı burada da Gary koyacağım adına. Tamam. Şimdi başlıyoruz oyunu. Bizim annemiz. Profesör Oak'tan 3 tane Pokemon'dan birini almamız gerekiyor. Şimdi Profesör Oak bize Pokemon'ları verecek. Şimdi 3 Pokemon'dan birini seçeceğiz. Bu Bulbasaur. Bu Squirtle. Bu da Charmander ki en zor başlangıcı olan şey Charmander'dır ama bunun sırf gelişmiş hali Charizard olduğu için bunu seçeceğim. Tamam. Charmander'ımız oldu. Bunun adına Leon koymayı düşünüyorum. Aa, ya da şey koyalım. Animede bir çocuk vardı ya. Onun Charmander'ına koyduğu isim Zippo koyalım. Ki kız çıktı. Kız Pokemon'ları sevmem. Geride hemen şeyi aldı işte. Bizim karşıt Pokemon'umuzu aldı. Şimdi ikisini savaştıracağız. İkisi de ateş veya su Pokemon'u bilmediği için zaten bir şey yapamayacağız. Tırmalayacağız. Onun tackle olduğu için biraz daha güçlü olabilir. Ki tackle daha güçlü bir saldırı diyebiliyorum Scratch'ten. Ama yendik işte. Zippo level 6'da başladı.
Savaşçıları yendiğimizde para kazanıyoruz. Şimdi bunun kardeşinden haritayı alacağız. Galiba. Hayır. Ne yapacağız? Ha, annemiz bir şeyler yaptı işte. Şimdi mi alacağız haritayı? Ben haritayı istiyorum. Tamam. İyi. Çıkmaya çalışın. Tam trainer tips diyor. Şimdi ben bunu video dışında kasacağım ileride işte. Şu anda şeye gitmeye çalışıyoruz. Ve ateş saldırısı öğrendi tabii ki. Şu an bir dahaki şehre gitmeye çalışıyoruz. O haritayı nasıl alacağımı bilmiyorum işte. Onu da düşünürüm. Ben araştırıp. Uzun zamandır oynamamıştım. Yeniden başlarım. Şimdi burası Pokemon Center. Burada Pokemon'ları iyileştirebiliyorsun. Ki benim gibi emulator'da değil de bunu Nintendo Color'da falan oynuyorsanız ya da Game Boy Advance'de işte buradan arkadaşlarınızla savaşabiliyorsunuz kablosuz bağlantıyla. Ki ben emulator oynuyorum. Ondan buradan bunu yapıp çıkacağım hemen. Şimdi marketten param varsa buradan Profesör Oak'a sipariş edilen bir şey aldık işte. Onu Profesör Oak'a götürmemiz lazım. Profesör Oak mutlu olsun. Hayır, ondan değil, ihtiyacı var. Tamam. Şimdi bunu Profesör Oak'a götürelim. Bunu verince bize Pokédex'i verecek. Profesör Oak.
Ve Poke topu verecek. Galiba 5 taneydi. Şimdi ayarlardan şöyle bir şey yapacağım ki teksti hızlı yapacağım. Battle on Shift Stereo yapalım bunu. Frame'i de 5 yapacağım. Tamam. Güzel. Tabii ki sesini duymuyorsunuz. Stereo ondan çok fark etmiyor ama. Pidgey yakalasam iyi olabilir aslında. Ki düşünmüyorum pek. Haritayı alalım. Haritasız yol çıkılmaz. Tamam, haritayı verdim. Tamam. İlerliyoruz. Pidgey gelişince Pidgeotto oluyor. Ondan sonra da Pidgeot oluyor. Pidgeot da çok güçlü bir Pokemon aslına bakarsanız. Ama benim aklımda Pidgeot'lu bir tane takım yok. Ben bir tane su Pokemon'u işte, bir tane Charizard, bir tane Dragonite, bir tane Raichu istiyorum. Öyle bir takım falan işte. Onların sırasını ben size yazarım alta. Ha, burası Indigo Platosu'na giden yol. Ondan buraya gitmeyeceğiz. Indigo Platosu'na en son gideceğiz. Çantadan haritaya bakacağım. Şimdi Viridian City'ye geldik. Ki Viridian City'nin Gym'i kapalı bildiğime göre. Ondan Pewter City'ye hızlı bir şeyle geçeceğiz ki Viridian Forest'ta zaman harcayacağız. Şu Victory Road'dan Indigo Platosu'na en son geçiş yapacağız. Tüm oyunu bitirdikten sonra. Şimdi Viridian Forest'a gidiyoruz.
Bu nasıl Pokemon yakalandığını öğretecek şimdi. Adam Pokeball seçiyor işte. Weedle'ı yakaladı. Pokemon böyle yakalanır diye öğrettim. Eğer merak ettiğim bir şey varsa TV'den öğren dedi. Burası Viridian City'nin Gym'i ve kapalı bir şey olduğu için oraya en son gideceğiz. Şimdi bu adam bize Pokemon adları ile ilgili öğüt verdi. Burası sınıf. Başka bina kaldı mı? Hayır, kalmadı. Galiba. Evet. Şimdi Pewter City'ye gidiyoruz. Ama önce Viridian Forest. Şimdi burada Pikachu yakalamaya çalışacağım. Bak Pokemon'u yakalayayım ben. Yani böcek. Hayır. Böcek Pokemon'larını size de önermiyorum. Caterpie gelişince güzel oluyor da. Ama yine de önermiyorum. Çünkü çoğu Pokemon böcek Pokemon'larına karşı güçlüdür. Yani ondan dolayı şey yapın. Böcek Pokemon'u yakalamayın. Şimdi bu level 15'te falan Charmeleon oluyor. Charmander'ımız yani Zippo. Ki level 36'da falan da Charizard olacak bu. Level 36'ya kadar çok var ki biz çoğu maceramızı Zippo ile yaşayacağız işte. Benim geçen oyunumda da işte onu seçmiştim. Kakuna. Bu Weedle'ın gelişmiş hali Kakuna. Bu biraz daha gelişince Beedrill oluyor ki bu ormanda Beedrill yok bildiğime göre. Çıkarsa da affedin yani. Ben hiç görmemiştim. Tamam, Pikachu bulduk. Tırmala. Şimdi bu Pikachu'yu yakalayacağım.
Pikachu'yu yakaladım. Pikachu'ya isim verelim mi? İsmi ne olsun? İsmi Volt olsun. Kısa ve öz işte. Tamam. Tamam. Buradan Pewter City'ye kadar yürüyeceğimiz için ben Volt'u biraz geliştireceğim. Çünkü burada güçsüz Pokemon'lar var zaten. Şimdi Pikachu'su ve Charmander vardı. Öldü. Tamam. Volt sonra geliştiririz. Bu arada yani ben video arasında şey alacağım. Pikachu hakkında bilgi alacağım. Az önce antidot aldık. Antidot zehirli Pokemon'lardan dolayı zehirlendiğimizde savaş ortasında zehrin geçmesini sağlıyor. Eğer içirirseniz Pokemon'a. Ki bu bayağı iyi bir şey. Bu toplanan antidotlar ileride çok işe yarayabiliyor. Ya şimdi bundaki amaç 8 tane şeyi toplamak. Gym liderlerini öldürüp 8 tane rozet toplamak. Biz de amaca uyacağız işte. Arada hikayeli olarak onları yapacağız. Bu arada serinin sonuna yaklaşık olarak da 3 tane efsanevi Pokemon'dan hepsini yakalamaya çalışacağım ki Master Ball'la da Mewtwo'yu yakalamaya çalışacağım. Mewtwo'yu yakalamak zor diyorlar işte. Olmadı efsanevi Pokemon'lardan Articuno'yu yakalarım Master Ball'la. İnsanlar tarafından öğretilebilir bazı şeyler diyor. Pokemon yetenekleri. İnsanlar tarafından öğretilebilir dediği TM ve TM ve HM oluyor. Onu ileride göreceğiz.
Burada Brock var. Brock'la karşılaşmadan önce bu gelip bize şey yapıyor işte. Bu koruyor. Şeyi yenmek zordur Brock'u. Ondan dolayı Zippo ile saldıracağım. Benim buna efektif Pokemon'um yok şimdi. Squirtle'ı seçmiş olsaydım bunları kolayca yenecektim. Ama dediğim gibi işte ben Charmander'ı seviyorum. Tamam, Volt level 4 oldu bu arada. Bu arada bizim Pokemon'umuz ateş tipi Pokemon olduğundan dolayı çoğu Pokemon'a göre daha avantajlı. Böyle gymler de avantajlı değil ama çoğu Pokemon'a göre avantajlı bir Pokemon. Brock'la hemen karşılaşmayacağım çünkü daha o kadar güçlü değilim. Biliyorum. Tam buraya bakmıştık. Evleri kontrol edeceğim işte şimdi. Şu adam, şu kadın espri yapıyor orada. Bu bizi gym'e götürüyor. Ha şu ev. Nidoran'ına şey öğretmeye çalışıyor. Komut öğretmeye çalışıyor işte. Tamam. 50 lirayı burada çocuk bileti aldık. Bu aerodaktil fosili. Bundan ileride Pokemon'umuz olacak. Ya da Kabutops olacak ki ben Kabutops'u tercih ederim. Burada da Ay Dağı'ndan gelen taşlar var. Bu çocuk babasından Pikachu istiyordu işte. Oraları hatırlıyorum eskiden. Şimdi yapabileceğimiz şey ne kaldı? Birinci gym'e gidip Brock'u yenmek kaldı değil mi? Brock'u yenmeye çalışayım. Yenemeyeceğim galiba. Eğer yenemezsem de şey yapacağım. Bölümü burada bitirip geliştirip geri geleceğim. Tüm Pokemon'ları geliştirip geri geleceğim. Çünkü güçlü Pokemon'um yok ki bunlara karşı da güçlü değil Pokemon'larımın hiçbiri.
Tamam. Birinci Pokemon'u yendik. Bu şimdi şey olacak. Onix'i çıkaracak. Ki o bayağı iyi. Zippo Metal Claw'ı öğrendi ki Metal Claw bunlara karşı güçlü bir şey. Ki Onix'e karşı o kadar güçlü değil. Çünkü Onix'in level'ı yüksek. Ayrıca Onix TM'le öğretilen Rock Tomb'u bildiği için bize göre biraz daha avantajlı. Çünkü o bayağı güçlü bir tane hareket. Yani ben Indigo Ligi'nde bile şey yapamıyordum onu. Tamam. Şimdi burada size şey göstereceğim. Bu bizim Pokemon depomuz. 14 tane kutudan oluşuyor. Ben genelde kutu 1'e dolduruyorum işte hepsini. Çok fazla Pokemon'umuz olduğunda oraya gidecek. Sadece 6 tane Pokemon taşıyabiliyoruz yanımızdan. Temel bilgiler bu kadar. Mart'tan alışveriş yapıp bölümü bitireceğim. Şimdi buradan bir tane Pokeball aldım. İki tane Potion aldım. Ne lazım olabilir? Egg lazım olacak bayağı. Bir tane Paralyze alalım. Bir tane de Ripple alalım. Ripple dağın içine Gym'i yendikten sonra Mountain On'a giderken sağ tarafta orada çok lazım olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. GK Prod'dan bu kadar. Görüşürüz. Yani.